Bu arada gözüm suya da takılıyor. Yüce gönüllü Su, güzel kızım benim.
Ay kıyamam, ağlıyor orada.
Buraya gelmiş
Ya.
Geldiğinden beri ağlıyor mu?
ve hepinize yardım ediyor.
Evet. Duygusallar.
Çok güzel bir dim.
Gelsin abi buraya bir.
Gel, gel kızım.
Gelsin. Gel.
Gel benim güzel kızım.
Gel mikrofon, gel buraya konuşursun.
Gel. Doğaçlama bir şekilde gel.
Gel benim kızım.
Ay
Ay kıyamam.
Ay kıyamam.
ya.
O daha çok ağlayacak. 2 saattir suya bakıp ağlıyor.
Gel gel gel, bak mikrofonunu versene Umut'cum.
Ay ya. Ay ya. Gel.
Umut'cum mikrofonunu ver.
Gel.
Hoş geldin kuzum.
Gel. Gel. İyi misin?
Hepinizi çok seviyorum. Sizi de hepiniz benim bebeklerimsiniz şu anda.
Aa, birbirlerini yiyorlar. <laughs>
Öpüyorum. Hepiniz şahane gözüküyorsunuz. Çok güzelsiniz. Hak eden kazansın diyorum.
İşte yüce gönüllü kızım benim.
Ay.
Uğurkan abimin yanına da git.
Gel bir seveyim şöyle yanaktan.
Seray'ın da.
Güzel kızımı, güzel kızım benim.
Ah be.
Ay.
Canım kızım. Severim ben suyu.
Ben de sizi çok seviyorum. Ben asla sizi bir günde kazanmadım. O yüzden hiçbir zaman sizi bırakmam.
Bırakma çocuğum. Bırakma güzel kızım.
Ay kıyamam, nasıl ağlıyor.
Ya.
Güzel kızım. Güzel. Hadi.
Çok seviyorum.
Hadi. Hadi.
Hak eden kazansın diyorum. Öptüm hepinizi.
İnşallah.
Gerçekten yani büyüklük ve bunun,
İşte bu büyüklüktür.
Bütün gün burada yani ve önünden arkasından koşturdu.
evet, günün sonunda bunun
Sabahtan geldi daha alışverişlerimize.
Ah.
bir yarışma olduğunu, sevginin baki olduğunu, paylaşmanın baki olduğunu aslında en büyük kanıtı.
Evet ve kızlar
Yani evet.
Onun adı su. Onun adı
hep
Aferin sana.
su.
gri gri diyorlardı ya. Gri dediğiniz böyle bir şey işte. Uyumlu olabilmek, her koşula ayak uydurabilmek.
Evet.
Aferin.
Evet. Rüya gibi görünüyorsun. Çok hoş, çok zarif görünüyorsun. Sana bir şey sormak istiyorum. Büyük ödülü kazandın. Nasıl değerlendireceksin merak ediyorum.
Eğer büyük ödülü kazanırsam 1,5 yıldan beri faaliyette olan bir işim var. Bunu belki üretim aşamasına geçmeyi düşünüyorum.
Biliyorum kızım.
Belki bir yıl sonra falan. Onunla alakalı değerlendirmeyi düşünüyorum.
İnşallah. Kazanamasan da benim gönlüm sen bunu yaparsın. Her şekilde yaparsın.
Evet.
Peki para mı, prestij mi?
Benim için prestij.
Ne güzel soru.
Prestij olduğunda para zaten devamında geliyor. Ama para olup herhangi bir vizyonunuz olmadığında o para zaten bir şekilde bitiyor.
Ama şu anda 4 kişi burada olduğunuza göre dördünüzün de vizyonu var. <laughs> Ne güldü?
Rabia da dahil değil mi? Değil mi güzelim?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki buradasın çocuğum, buradasın çocuğum.
Evet.
Evet, ben inanıyorum senin ister birinci ol, ister hiç dereceye girme, ister dördüncü ol ya da ister ikinci, ister üçüncü.
Aşkım benim.
Sen büyük başarılara imza atacaksın. Ne zaman ihtiyacında olursa bir telefonun kafi kızım.
Teşekkür ederim hocam.
Seni çok sevdiğimi sen biliyorsun.
Ben de sizi çok seviyorum.
Biliyorum.
Sen ya acayip bir şeysin. Ben bugün kostüm yorumu yapmayacağım. Çünkü hepiniz çok güzel gözüküyorsunuz.